Konya'nın çehresini değiştirecek yeni sanayi sitesinin ilk fiziki adımı dün atılmıştı.
Konya'mız için, esnafımız için, sanatkarlarımız için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Efendim, bu görmüş olduğunuz düzensiz ve kirli görüntü yakın zamanda ortadan kaldırılacak. Karatay Sanayi ve eski sanayini yeni bir sanayide birleştirecek olan projenin temelleri atıldı. Bu projeyle Karatay ve eski sanayi yeni yerlerine taşınacak. Hem şehrin merkezindeki bu olumsuz görüntü ortadan kaldırılmış olacak, hem de esnaf daha temiz, daha güvenli ve daha düzenli bir yerde çalışacak.
Abi nasıl bazı arabaların devri bittiği gibi bu eski sanayinin de devri bitti. Devletimiz çok güzel düşündü büyüklerimiz. Biz de inşallah yeni sanayimize gideriz. Orada daha güzel hizmetler veririz.
İyi olacağını umuyoruz. Yeni yerde yeni vizyon olacağını görüyorum.
Yani çok bekliyorduk. 50 yıllık bir uzun zamandır beklediğimiz bir haberdi. Yani babalarımız zamanından beri beklediğimiz sürekli kalkacak kalkacak dendi. Yeni yere nasip olur inşallah, en kısa zamanda da geçeriz abi.
Temennimiz bir an evvel kalkıp adam akıllı bir sanayiye, dükkana taşınmamızı temenni ediyorum.
Çok güzel bir şey Konya'mız açısından. Bir de dükkan sahibi olacağız. Kira vermektense kira öder gibi dükkan sahibi olacağız. Güzel bir şey yani.
Sanayinin yenilenmesi, iki sanayinin birleşmesi tabii ki Konya için güzel bir adım.
Esnafın en çok dile getirdikleri problem iş yerlerinin çok dar olması ve trafiğin sıkışıklığı.
Müşteri geldiği zaman abi yolun ortasında iş yapıyoruz. Bir yağmur yağıyor, yağmurun altında çalışıyor. Bir kar yağıyor, karın altında çalışıyor. Soğukta çalışıyor. Dükkanlarımız ona göre.
Sokaklar dar, park yeri bulamıyoruz.
Çalıştığımız yerleri görüyorsunuz zaten. Yani sürekli dışarıdayız. Yani içeriye alabilecek bir yer yok. Malzeme mi koyacağız içeriye yoksa içeriye araba mı alacağız? Her şey ortada.
Dükkanlarımız çok eski. Yeni dükkanları kısa zamanda geçmek için bekliyoruz. İple çekiyoruz bakalım.
4 etaptan oluşacak projeyle birlikte Konya Yeni Sanayi Sitesi'nde 2 milyon 80 bin metrekarelik alan oluşturulacak. Esnafa ise 2690 sanayi dükkanı teslim edilecek. Site içerisinde cami, park, yeşil alanlar ve yürüyüş yolları da bulunuyor.
Gelecek nesillere daha iyi olacağını görüyorum. Sanayi için inşallah Konya daha iyi gelişecek.